Merhabalar değerli arkadaşlar. Ben Atilla Bozdoğan. Bugün Lichess.org üzerinden 3 dakikalık maç yapıyoruz. Rakibimiz Gurk 1964, 2332 puan. Bakalım neler ortaya koyabileceğiz. Bir yandan konuşuyorum ya hep zamanda geride kalıyorum. Bu kez ona dikkat etmeliyim. Filimizi çıksak. Atı böyle gitsem olur mu? Bir deneyelim bakalım, garip garip şeyler yapıyoruz. Oh. Oraya gittik geldik. Ne olacak ki? Kaybettik biz bu oyunu. Aşağı yukarı tabii tam değil de. Niye kaybedelim ya? Hemen kötü yorum yapmayalım. Tamam. Güzel hamle yaptım bence. B ile alırız. Pozisyondan razı mıyım? Evet, razıyım. Nasıl problemlerim var ki? Film çıkacak. Müsait bir yerden çıkar. Bu fil gayet güzel. Rok yapacağım. Kale açık hatta geri veriyor. Daha ne olsun ki? Zamanda değil. Kazanca doğru gidiyoruz bence. Rakip engellenmeden bir şekilde C4 sürüp fil B2'ye koymalıyım sanki. Bu kadar uzun düşünmek doğru mu? Öyle rokumuzu yapalım. Sürerse G3 süreriz. Bu da bu tarafa rok yaptı. Bir kale isteyelim bakalım. F7'yi zayıflatacağım, evet. E6'yı alırım. F7'ye dalışlar. G6 boşta. Kaliteyi bıraksa iyi olur. Daha farklı sıra dışı bir hamlem yoksa piyonunu alıyorum. Tabii bunu yapmalıydı. Yapmalıydı çünkü bunu alıyorum. At alıp fili alıyorum. Hadi bir saptırma fikri yapalım. Sonuna kadar hesaplamadım ama hissi bir şey.
Alıp alıp bir piyon kazanırım. Zaten bunu hedeflemiştim. Bir piyon öndeyim. Gelişimim daha iyi. Kale F6'lar. Arkasından kale F1'ler. Rakibim de tabii öyle kolay değil bu işler dedi. Yalnız D5'i feda edip fili B2'ye koysam, köşede mata zorlasam nasıl olur? Bence harika olur. Çılgınlıklar, hadi bakalım. Gerçi garip garip savunmalar yapacak bana şimdi ama. Niye vezirle almıyorsun ki? Buraya kapatırdım veziri. Uğraştırırdı yani. Belki bir atak, hücum bir şeyler çıkarırdım ama kötü oldu, gerçekten kötü oldu. Rakibim için çok iyi değil. Yüklenmeye devam. Böyle gelsem vezir G4 gelmek istiyor. Vezir G4'üne vezir çeşitli hamleler yapılabilir ya. Gelelim bakalım. Gel vezir G4, onu görmüştüm. Bir at F3 deneyebilir miydi bilmiyorum. Alabilirim atını. Dikkatli olmalısın. Zamanın da az. Bu baskıdan, bu dar zamanda çıkabilmek. Sadece pozisyonu idare etsem bile yeter herhalde. Aldım piyonu, beni aldı, onu aldım. Harika bir hamle var aslında. Alsın. Hiç sıkıntı değil. Güzel bir kalite fedası yaptık bence. Bu fil tabi iki kaleden bile güçlü. Değil ki bir kale. Tabi çekilmesi muhtemeldi ve çekildi. Uzun zamandır ertelediği bir şeyi yaptı bence. Şimdi değerlendirelim. Motorumuzu açalım. Tabi buradaki hamlede mat var fakat baştan geliyoruz. Adım adım. G3, F3, Vezir E2, Vezir F2. Evet, pozisyona bakılırsa terk etmem lazım. Devam edelim. At E2, at G3. Hemen rahatsız etmek istiyor. Güzel fikir. D4 tavsiye etmiş. Biz böyle oynadık. Kötü oynadık tabii ama rakip nereye varacak, nasıl olacak onlar belli değil. Belli değil derken yani dar zamanda çözmesi gereken şeyler var. Bu defa da zaman sıkışmasından başka problemler belki çıkabilir. Evet. Bizim gösterge gitti 6'ya. Devam edelim. Rakip piyonla ilerliyor.
İyi akşamlar hocam.
Çağrı merhabalar, hoş geldin. Nasılsın Çağrı?
Hoş bulduk.
Sesimi alabiliyor.
Efendim hocam?
Nasılsın? Sesimi alabiliyor musun?
Şimdi alabilirim hocam. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni beklerken bir maç yapayım dedim. Ayrıca kaydettim. Fena da bir maç olmadı. Şimdi incelemesini yapıyordum. İstersen beraber yapalım.
Olur hocam. Bakalım.
1-2 dakika sürer, sonra çalışmamıza geçeriz.
Hemen.
Böyle garip bir pozisyon.
Hı hı.
Tabii eksilerde gidiyorum Çağrı. Eksilerde gidiyorum ama rakibin çözmesi gereken problemler var. Çözeyim dese zaman harcayacak. Başka problemlere zamanı kalmayacak. Hızlı olsa tam takdir edemeyecek. Böyle kafa karışıklığı.
Ay.
Ama tabii eksi.
Zaten hocam biraz eksi olması Türk açılışının ruhunda var.
<laughs> Evet. Yani eksi ama işte problemler.
<laughs>
Kısa zamanda iş görüyor. Bak mesela adam 2400'leri zorlamış. Çözümleyemediği şeylere bakalım. Neleri görememiş mesela. Burada atımı F5'e gitmiştim.
Hı hı.
Piyonla bağlantıyı kesmek istedi. Alıyorum.
Doğru neymiş hocam orada? 5 veriyordu aslında.
Efendim. Ha, şu mu? Ha, burada G6 oynadığı zaman ben de atla şeyi alıyorum ama atla burayı alıyorum ama tabii sıkıntılı.
He.
E4 falan sürüyor. Ya problemler var, doğru.
Anladım.
Doğru, hatalı şeyler var tabii ama bunları hemen görüp çözümleyebilmek kolay değil. İlerlemiş.
Yani, kesinlikle.
Aldık. Aldık. Filimizi kaçıyoruz. Fena değil. Pozisyondan razıyım.
Bence de.
Ya çok büyük bir şey yok. Tamam, orada 1,5 yazabilir. Ama nasıl 1,5 yani, nasıl götüreceğiz belli değil. Baksana oynar oynamaz zaten yarıma düştü. Bu hamleyi görünce zaten tamam dedim Çağrı, açılış bitti.
Aynen.
Benim için açılıştan çıktım artık. Çünkü şunu oynuyorum. Değiştikten sonra rakibin elinde hiçbir şey kalmıyor ki. Gelişmiş bir tane fili var. Benim Türk savunmasında gelişmiş taşım daha fazla. Baksana 4 tane.
O, aynen. Gerçekten de.
Yani bir tuhaflık yok mu sence? Rakibin daha rahat olması lazım. Demek ki bazı hatalar yapıyor.
Çok piyon sürmüş demek ki.
Tabii orada kenar piyonlarını sürdü, bilmem ne yaptı. Tabii sürülebilir ama avantajı kaybetmeden yapacaksın bunları. Bazen avantaj o kadar ince bir şey oluyor ki Çağrı.
Göremiyorlar işte.
Göremiyorsun yani, satranç da çoğu zaman öyledir ya. Avantaj çok ince bir şeydir. Onu kaçırdığın zaman, yani bir tempoyu kaybettiğin zaman mesela buradan G6 döndük merkeze. Her şey yolunda. Tamamen dengede bir pozisyona dönüştük. Oynuyoruz ve inanılmaz hatalar geliyor Çağrı. Hemen at E6 mı? Ya açıkçası aklıma gelmedi ya. Rok yapmak daha cazip geldi.
E6 piyonuna da saldırmayı mı düşünüyor acaba?
Ya at E6'yı ben almayı hedefledim.
Fil C4 veya fil G4'te.
Fakat bu defa da fırsat vermedi bana. Bak rok yapıyorum. Rakibim de burada rok yapıyor. Fil A3 yaptım. Makinenin tavsiyesi.
Burada fil D4 alıyor. İşte fil D4 alması da kale E1 E8 yapsaydı at E6'dan sonra F7 zayıf, G6 zayıf. Bir sürü zayıflıkları vardı. B7 zayıf mesela buradan.
Yani
Yani şu anda kale E8 terk demek benim gözümde siyah.
o bence de yani.
Yani hiç çıkamaz buradan. Mümkün değil. Böyle aldım. Böyle alsa buraya dalıyorum. G6'yı alıyorum. Nasıl dayanacak?
Fil geliyor bir yerlerden.
Filler geliyor. Filin ikisi birden geliyor. Çaprazlar maprazlar. Gerçi evet geliyor yani. İkisi birden geliyor. Devam edelim. Tabii rakip burada bunu yaptı.
Kale 4-5 çıkartıyor. Tamam.
Bunu yaptı. C piyonuyla aldım. Zaten 5 puana döndü evet. Doğru hamleyi buldum burada. Kale şimdi E8. Bakalım buradan bu hücumu iyi gerçekleştirebilmiş miyim? Şu anda Çağrı mükemmel bir pozisyon. Beyazın pozisyonu. Tek kelimeyle.
Hı hı.
Yani al şu taşları diz deseler böyle dizersin. Belki şu kaleyi B1'e, belki şu kaleyi B1'e koyarsın sadece.
Yani hocam. Aynen.
<laughs> Yani.
Filler çok iyi. Hattı kazanmışsınız.
Buna ne dersin Çağrı? Bak bir sürpriz yapayım dedim. Bak bak. Ya mecbur değilim bu hamleye ama dayanamıyorum. Ya F7'ye bir baskı var ya.
Hı hı.
Rakip de tabii onu göze almadı. Ama zayıfmış bak, normalde vezir F4 daha kuvvetli diyor.
Hı.
Yaptım. Böyle yaptı. Değiş mecburen artık. Ama Çağrı bak burada yine dayanamadım. Farklı bir hamleye. Hamleye bak ne oynamışımdır.
Bakıyorum hocam. Farklı bir hamle.
Evet yani hemen yapılır mı? Hemen yapılmayabilir. Belki olgunlaştırmak gerekebilir. Zaten makine de şu anda yapma diyor.
B5 mi hocam yoksa?
<laughs> Evet. D5'i feda edip fili B2'ye çekip siyah karelerden bir hücum yapayım şuna dedim. Gelişimini sağlamadan.
O güzel fikir hocam aslında.
Yaptım piyon fedasını.
Hoşuma
Ha. Ama bu hamlede değilmiş Çağrı. <laughs> Önce almışım.
Hı hı.
Önce almışım. Sonra. Şimdi evet şimdi. Zaten rakip hala tavsiye etmiyor bak. Şimdi D5. Bir de çektiğim anda bir hamlede mat var ya.
Hı hı.
Bir de ona kapıldım. Ama doğru mu? Vezir H6. Çok stratejik şeyler var belki ama bilmiyorum ya. Hoşuma gitti bu hamle. Güzel bence.
Benim de hoşuma gitti.
Evet hoş yani.
Güzelmiş.
Dinamik, heyecanlı. Satranç oynuyorsan biraz heyecan katacaksın ya. Hep Karpov tarzı, Karpov tarzı, strateji, <laughs> strateji.
Evet abi.
Yani oynadık. Geldi. Her şey yolunda. Devam edelim. Bir kale F6 yaptım burada. Çok yerinde. Zaten taşlar su gibi akıyor Çağrı. Hiç düşünmene gerek yok ki bunları.
Hı. Diğer kale gelecek Febre.
Bu kaleyi daha gelmeden vezir G4'ünü görmüştüm.
Basitçe.
O gelir gelmez bir saniyede buraya çektim. Saldırırken değişmem tabi. Ama makine de vezir F2'yi tavsiye ediyormuş zaten.
Tabii şimdi büyük tehlikeler var. Her an E5'teki atı alabilirim.
F7'ye inanılmaz bir baskı var.
F7'ye inanılmaz bir baskı var. Mükemmel bir düzenleme oldu. Birçok tempo öndeyiz, öyle görünüyor. Feda ettiğimiz piyon çok işimize yaradı şu an. Ciddi tehditler oluşturuyor.
Hı hı.
Rakip bir çatal attığını düşündü fakat F7'yi de almak mümkünmüş. Ben daha estetik bitireyim dedim. Buraya koydum, al dedim, alıyorsan at kaleyi. Alsa fille geliyorum, bir hamlede mat var.
Aldı. Hı hı.
Güzel bir bitiriş olacak. Görmüştüm zaten bunu, çok problem olmaz diye. Aldığı zaman da artık mat kaçınılmaz. Buradan sonra çekilmiş oyundan. Güzel, keyifli bir maçtı Çağrı.
Hı. Güzel olmuş bence de hocam.
Evet. Burada noktalayalım istersen Çağrı ve bir problem çözme videosuyla buluşalım.
Eğlenceli
Ne dersin?
olur hocam. Buluşalım tabii.
Öyleyse bu video için görüşürüz.
Görüşürüz.